Angelo?
Mükemmel. İlk zilin çalmasına 15 saniye var. Aa, Tracy. Derse yetişebilmek için onu atlatmalıyım.
Okul kuralları madde 2. Koridorda yemek yemek yasak.
Olamaz.
İşte al bunu. Resmi olarak uyarıldın. 2 tane daha alırsan cezaya kalırsın.
Cezaya kalırsam annem beni öldürür.
<sighs> Madde 7. Okul içinde top oynamak yasak.
Aa, ne?
Bu çok kolay oldu.
Koridorda kaykay yasak.
Ama kaykayın üzerinde değildim ki.
Boş versene. Uyarı kağıdını unutma. Şimdi acele et. Derse geç kalma. Koridorda koşmak yasak. Bu sabah bu ikinci uyarın.
Ama acele etmemi sen söyledin.
Üçüncü uyarıyı almak mı istiyorsun?
Üstüne gitmemen iyi olmuş. Yoksa ceza alırdın.
Yemin ederim Tracy bunu bana kasten yapıyor.
Sadece sen değilsin. Son günlerde sağa sola uyarı dağıtıyor.
Ayakkabıların çok gürültülü. Uyarı. Çok erken geldin. Uyarı. Uyarı. Çok fazla terliyorsun.
Tracy fazla ileri gitti. Bu konuda bir şeyler yapma zamanı.
Aklından ne geçiyor?
Bir devrim. Devrim.
Evet ama başka.
Karanlık zamanlardayız dostlarım. Tracy koridor görevini eline geçirince fazla güçlendi. Kontrolden çıkmış durumda. Koridorda kime rastlasa adaletsiz çekicini sallıyor. Dostlarım, o çekici elinden alma vakti geldi. Çok geç olmadan harekete geçmeliyiz.
Peki ne yapacağız? Ne yapabiliriz?
Düşmanı kendi oyununda yeneceğiz.
Basketbol mu?
Hayır. Bütün kuralları aynı anda çiğneyerek Tracy'yi çıldırtacağız.
Tanrım, bu çok riskli. Hepimize uyarı verecek.
Evet, planda bu zaten.
Tracy o kadar çok uyarı kağıdı verecek ki Bayfoot hepsini imzalayamayacak.
<laughs> O kadar imza atması gerekince Tracy'yi görevinden almak zorunda kalacak.
Hadi kuralları çiğneyelim.
Hadi çiğnemek iyidir.
Top bende.
Teşekkürler.
Uyarım. Uyarım, uyarım. Uyarım, uyarı, uyarı, uyarı.
Şapşal çöp kutusu.
Uyarı. Uyarı. Bugün kontrolden çıkmış gibiler. Ah, şuna baksanıza.
Mükemmel. Sınav kağıtlarını yeni bitirdim ve sıkılmaktan korkuyordum. Neyse ki oyalanacak bir şey çıktı.
Dün hepiniz kendinizi açtınız gerçekten. Ve amcam, <coughs> yani Bay Foot demek istiyorum, uyarıları tek tek imzaladı.
Olamaz, oyun bitti. Dostum, oyun planımız bu değildi.
Şimdi ne yapacağız peki?
Hiçbir şey.
Ne dedin?
Demek istediğim kesinlikle hiçbir şey.
Gerçekten mi?
Bakın, Tracy uyarı veremeyince sıkılacak ve yerine başkasının geçmesini isteyecek.
Tamam olur.
Ha, güzel. Ne yapacağız yani?
Herkes nereye gitti? 14 dakikadır hiç uyarı veremedim. Burada uyuyamazsınız. Hemen sınıflarınıza dönün.
Yanlış bir şey yapmıyoruz. Sadece dinleniyoruz.
Çünkü senin zorbalığından yorulduk.
Hepimiz tek yumruk olduk. Bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok.
Vay canına, bu çok dokunaklı. Böyle sizleri bir arada görmek gerçekten beni çok duygulandırdı. Ve zihnimi açtı. Aranızdaki bu dayanışma öyle güzel ki bundan sonra uyarılara da yansıyacak. Biriniz hata yaparsa bütün sınıf ceza alacak. Tam bir hafta.
Ne?
Bir hafta mı? Olamaz.
Devrimimizi bu şekilde durdurabileceğini mi sandın? Ho ho! Bir daha düşün bence Tracy. Hadi çocuklar, haklı mıyım yoksa? <laughs> Devrimde beklenmedik aksamalar yaşandı. Ama henüz devrim hareketi bitmedi. Aa, hayır. Savaşımız artık iki koldan sürecek. Tracy'yi devirmeye çalışırken Manetti'nin hepimizi aşağı çekmesine engel olacağız.
Bu.
Plan basit. Manetti'nin çıkardığı sorunları okul kurallarına eklemek.
Bu en beğendiğim. Kural 37. Öğrenciler çöp kutularını tekmeleyip yetmezse kağıt tükürebilirler.
Güzel.
Angelo, çabuk ol. Tracy geliyor.
Sen oradaki sakız çiğniyordun.
<laughs> Evet. Evet biliyorum.
Uyarım. Yani hepiniz cezalısınız.
Öyle mi Tracy? Bence kurallara bir bak.
Gerek yok. Hepsi burada yazılı.
Burada da yazılı işte.
Ne? Artık sakız çiğnemek yasak değil mi? Teşvik mi ediliyor? Hah! Bu gerçek olamaz. Kuralları mı değiştirdiniz? Bu sefer görmezden geliyorum. Kafalarınız çok karışmış. Bir defalık.
Bizden üstünmüş gibi davranmasına dayanamıyorum.
Hey işte bu. Tracy'yi hep bir otorite figürüymüş gibi gördük ama... Dostum o bir öğrenci.
Dur bir dakika, haklısın. Bir kuralı çiğnerse Foot bir daha ona güvenmez.
Kesinlikle. Onu görevden alır.
Bir sorun var. Tracy kuralları çiğnemez.
Şimdilik öyle. Ama elimizi çabuk tutalım. Manetti tekrar hata yapabilir.
Ben Manetti'yi beladan uzak tutayım. Siz de Tracy ile ilgilenin.
Hey Tracy.
Ne istiyorsun?
Ludwig Bellino'nun son operasını dinlemek için okula bunu getirdim. Ama okulda MP3 çalar dinlemek yasak. O yüzden sana teslim ediyorum ki başım derde girmesin.
Hah, yenilgiyi kabul ettin. Ama bir şey fark etmez.
İstediğini söyle Tracy. Patron sensin.
Kamera tamam.
Tracy'nin Ludwig Bellino'ya karşı koyması imkansız. Oh, zevkini anlamıyorum. Hadi, hadi ama dinlesene.
Tamamdır.
Evet.
Manetti'yi gözetlemekten sıkıldım. Bir çöp kutusunu daha tekmeledi ve tahmin edin çöpleri kim temizledi?
Tamam, tamam. Her şey yolunda. Bitti sayılır.
Tracy bir kuralı çiğnedi. Onu kameraya kaydettik. Bay Foot'a gösterelim.
Bekle, daha değil. Tracy kayıtla oynadığımızı falan söyleyecek.
Ama planımız ne ki?
Hemen dönerim. Bay Foot, hey, en son yangın tatbikatı ne zamandı?
Hatırlamıyorum.
Peki ya herkes yangın anında yapılması gerekenleri unutursa?
Güzel bir nokta Angelo. Bir deneyelim. Hemen şimdi.
Hey, bu da ne böyle?
Bu da ne böyle?
Yangın alarmı. Hadi hemen dışarı çıkalım.
İnanamıyorum.
Monica, Butterfingers.
Burada Bay Foot.
Buradayım.
Güzel, herkes burada. Eksik yok. Sadece Tracy, yeğenimi gören oldu mu?
Ben gördüm. Gidip getirebilirim.
Na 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 na. Ne istiyorsun?
Yardım edeceğim.
<laughs> Sen bana. <laughs> Güldürme beni.
Tamam. Ceza almak istiyorsan keyfine bak.
Senin ceza verme yetkin yok ki. Sadece benim var. Bir de öğretmenler.
Cezayı onlar verecek çünkü yangın alarmını duymayan bir tek sen varsın. Bunun yüzünden.
Ama bu senin, benim değil.
Sence Foot umursar mı? Yangın tatbikatını kaçırdım. Bu kesin ceza demek. İstersen seni korurum ama bir şartım var.
Ne?
Uyarı vermeyi bırakacaksın.
Tamam. Ama bu yanına kalmayacak. Bir şekilde öcümü alacağım.
Tracy, alarmı duymadın mı?
Aa, onun hatası değildi Bay Foot. Gözlüklerini kaybetmiş ve çıkışı bulamamış.
Bu doğru mu Tracy?
Hayır amca. Müzik dinliyordum ve alarmı duymadım.
Hey, ne? O bana oyun mu oynadı?
Tracy, hayal kırıklığına uğradım. Ceza alacaksın. Sen de Angelo.
Ama neden?
Bana yalan söyledin.
Devrim böylece sona erdi. Biz kazandık. Bazı kayıplar oldu tabii. Bir hafta buradayım. En azından Tracy bir ay koridor görevlisi olmayacak.
Hey! Sen uyarı aldın. Oh, hayır. Ama artık uyarı yetkim yok. Angelo!
Mükemmel biten mükemmel bir plan.